Fiziksel aktivitenin düzenli olmasının yanında tabii ki süresi ve sıklığı da bizim için çok önemli sporun. Neden? Çünkü kilomuzu koruyabilmek ya da kilomuzu kilo verebilmek ya da verdiğimiz kiloyu koruyabilmek açısından dediğim gibi düzenli spor önemli. Bunun için de süresi de önemli. Yapılan son çalışmalarda haftalık olarak en az yüz elli dakika, yani günde ortalama otuz dakika haftanın beş günü yapıldığı zaman orta şiddette bir aktivitede, mesela orta şiddette bir yürüyüş, bu şekilde olduğu zaman bizim kilomuzu koruduğu artık son yapılan çalışmalarda kanıtlanmış. Tabii ki biz bunun yanında kilomuzu koruduk. Tabii ki fazla kilomuzu da vermek istiyoruz. Tabii ki yağ kaybı olacak şekilde. Bunun için biraz daha süresini arttırmamız gerekiyor. Ortalama olarak haftalık olarak iki yüz yirmi ile iki yüz seksen dakika, yani günlük kırk beş dakika ile bir saat arası gibi bir orta şiddette bir süreye çıkardığımızda kilo verdiğim çok rahat bir şekilde kilo verebiliyoruz ve aynı zamanda verdiğimiz kiloyu, fazla verdiğimiz kiloyu da çok rahat bir şekilde koruyabiliyoruz. Bu yüzden düzenli olması az önce de söylediğim gibi çok önemli ve tabii ki süresi de bizim için, düzenli sporun süresi de bizim için çok önemli. O yüzden düzenli aktivite ve kiloyu korumak için günde en az yüz elli dakika, haftalık olarak en az yüz elli dakika aktivite yapmanızı kesinlikle öneriyorum.